Yılan eti yemek zorunda kalıyorlar. Onu babam anlatmıştı. Babamın başına geçmiş. Babam gemileri batmış adanın kıyısında. Ayağı kopan e, adamın sevgilisi uğruna çocuklarına yaptığı, karısına yaptıkları var. Çocuğun kaza geçiriyor, ölüyor çocuk, bir şeyler oluyor. Ee, çok vahim olaylar oluyor yani. Yazdıktan bir müddet sonra aklıma geldi ki yirmi yıl önce o çocuğun ablası ya da üvey annesi, ikisinden biri, şimdi hatırlamıyorum. Bir ablasıydı gibi geliyor, bir üvey annesi gibi. Onlar, o anlattı bana, onlar anlattı yani. Bilinçaltıma yer etmiş, hayali yazmaya başlarken meğer ben yaşanmış, yine yaşanmış hayatı ama derleme oluyor. Fakat çok güzel oldu. Bekliyorum inşallah. Gençler e, benim kankam, beni kanka yaptılar kendilerine. İçimdeki genç Emine ile gençlerle arkadaş oluyorum. Gençlerinizi alın alın lütfen gelin. Fuarda kapıdan girişte hemen sol tarafta üçüncü, dördüncü mü ne mektup standındayım. Bekliyorum inşallah. Allah'a emanet olunuz.
Hocam bir sorum olacaktı. Urfa hakkında bir anınız var mı hocam?
Ne hakkında?
Şanlıurfa eskiden çok gidip gelirdiniz. Çok güzel talebeleriniz vardı.
Tabii mesela Şanlıurfa'da <clears throat> sevdiklerim var, saydıklarım var. Nadire Murat Bey'in soyadı neydi?
Müjdeci.
Müjdeci Bey'den çok yakınlık gördüm geçen sefer geldiğimde. Hatta bir ilk e, bir mesele vardı. O bize gerçekleştirdi. Emine Yüksel var. Şanlıurfalılar Emine Yüksel'i niye milletvekili yapmıyorlar bilmiyorum. Ben Emine Yüksel'i Millet Meclisi'nde görmek istiyorum. Ama siyah çarşafla değil, lacivert çarşafla. Ondan sonra çünkü siyah çarşaf olursa o resim uluslararası fotoğrafı çekilirse Hristiyan rahibe zannederler. Ama lacivertte o problem kalkıyor ya da bu renk yeşilde. Ondan sonra <clears throat> şey vardı, Ali Toprak, Şanlıurfa'da Ali Toprak çok samimi bir insandı, insandır. Çoktandır görmedim, inşallah ziyaretine gideceğim. Sonra anılarım var, roman yapmayı düşünüyorum. Şanlıurfa'da bir kız mı yapacağım ismini. Ona benzer Şanlıurfa'da kara sevdalı bir kızı ailesi öldürecekti. Çünkü kızı amcasının oğluna vermek istiyor adam ya da kardeşinin oğluna mı unuttum. Ee, fakat kız birine aşık. Ölürüm gitmem, benim İstanbul'da adresimi bulmuş, evime geldi. Kız diyor ki tamam, iki şık var. Ya ben sevdiğime giderim, ya intihar ederim, ya babam beni öldürür. Ama sonuçta ya kavuşmak var ya ölüm var. Onun romanını yapacağım inşallah. Sonra e, Anılardan e, tabii e, enteresan bir anım, hatıram daha var. Yani birçok var da şu anda birdenbire insanın aklına biraz acele ettiriyor arkadaş. Fuarda bekleyen varmış. He, bu fuarda e, fuara geldiğim başka bir dönemlerden birinde e, kocasını çok seven kadını kocası aile baskısı yüzünden boşamaya çalışıyor. Kadın ağlayarak geldi bana. Hocam ben kocamsız yaşayamam. Çünkü onu çok seviyorum. O da ailesinin ağzına çok bakıyor. Annesi beni hiç sevmiyor. Annesi diyor ki oğlum boşa sana kız alacağım. Cahil insan tabii. Niye kız alıyorsun ki dul oğluna? Hem niye boşattırıyorsun? Bu caiz mi? Bu şeytanlıktır. Bu büyük günahtır. Allah onu sana sormadan senin canını alacağını mı zannediyorsun? Müslüman günahının birçok günahın bedelini dünyada ölmeden önce çeker. Kafir dünyada bedel çekmez. Ee, neyse bunu başka zaman tekrar anlatırız ama neyse.
Hocam, hocam bir sorum daha vardı.
Ben ama şunu bir bitirebilir miyim?
Evet, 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 evet.
Özür dilerim. Adama telefon açtım. Kardeş dedim. Sen kadın olsaydın ve senin gibi bir erkeğe düşseydin, o erkek ki devamlı ailesinin ağzına bakarak karısına zulmediyor. Ne yapardın, nasıl hissederdin dedim. Ya sen günah diye bir kavram hiç mi duymadın? Günah günah. Zulmetmek günah ve zulmedene Allah hidayet vermez. Ayetle sabit. Zulmedenlere hidayet vermem diyor Allah. Ondan sonra biraz ne biliyorsam yaptım ve onları barıştırdım. Şimdi onlardan iki tane torunum var. Manevi torunum. Bu hatıram var. Var yani birçok da. Şimdi çok aceleyim. Çok teşekkür ediyorum. Bu kadarla yetineyim.
Hocam Allah razı olsun. Ee, yeni nesile, Z kuşağına ne tavsiye edersiniz?
Ya Z kuşağı demeyelim. Kuşak ayrımı yapmayalım. Biz yapsaydık kendilerini yırtarlardı. Yani gençlere, on üç on dört yaşındaki gençlere Z kuşağı diyorlar. Bir de şöyle diyorlar. Z kuşağı cebimizde bizim. Biz onları o kadar kolay deist yaparız ki diyorlar. Ama havalarını aldılar. Öyle değil. on üç, on dört, on beş yaşlarında, on altı yaşlarında gençlerimiz var ki onlara e, ne derler, çarığı ters giydirdiler.
İnşallah.
Hele Urfa çok memnun etti beni. Deisti en az, şu ana kadar gittiğim yerlerde deisti en az olan şehir gördüm. Tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Hep beraber el ele çalışmalıyız. Aldanıp deist olan, ateist olan gençlerimize kötü davranmayalım. Çünkü onları kurban seçtiler. Onlara sahte bir din anlatıyorlar. Uydurma bir din anlatıyorlar. O dinde çocuklar kendi dinini de bilmedikleri için inanıp çabuk e, kopuyorlar. Mesela işte İslam'da kadın erkeğinden iki adım geride yürüyecek.
Şimdi ne bu yani? Bir şey diyecektim, ayıp olur hadi demeyeyim. Bu nasıl bir şeye? Neden geride gidiyor kadın? Bunu kim söylemiş? Allah mı söylemiş? Hayır. Resulullah mı söylemiş? Hayır. Adamın biri esmiş kafasına söylemiş. Cahil midir, bunak mıdır? Ya da o anda idrak mı edemedi, nedir bilmiyoruz. Ama bunu Allah söylemiş gibi uyguluyor İslam alemi. Buna benzer o kadar çok şey var ki. Namaz geçen, namaz kılanın önünden geçen öldürülür. O, o zaman Mekke-i Münevvere'de bir, bir milyonlarca insan öldürülmeliydi. Çünkü herkes herkesin önünden geçiyor namaz kılarken. Namaz kılmayan öldürülürmüş. Mezheplere sokmuşlar bunu. Öyle bir şey yok. İslam la ikraha fi'd-din, imanda ve amelde hiç kimseyi zor, zorlayamazsın. Yok namaz kılmaya hapsedilmiş. O zaman Allah'ın imtihanı nerede kaldı? Allah imtihanı da serbest bırakıyor ki ona göre imtihan ediyor yani. Uydurmuşlar da uydurmuşlar. Neyse görüşürüz. Çok var böyle, neler var. Gençlerimizin beynini kurt gibi kemiriyorlar. Çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum. Bize misafir oldunuz, bizim evimizi şenlendirdiniz.
Allah razı olsun. Peki. Karşımda bir cadı var. Benim çabuk
<laughs> Evet, Allah kendisinden razı olsun.
onun için kusura bakmayın.
Allah ebeden razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Evet. Bekliyoruz. Fuarımda, Mektup Yayınları standında sizi bekliyorum. Bu arada Ramzi, Remzi Çayır kardeşime de çok çok teşekkür ediyorum. Beni fuara davet ettiği için Allah ondan razı olsun. Sizlerden de görüşmek üzere.